Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizinle FUT Draft'ın ikinci çekimi geliyor. Evet, birinci çekimimi yapmıştım. İkinci çekim karşınızda. Şimdi formasyon ayarlarını yapıp başlayalım. En iyisi hangisi olur? 4-1-2-1. Bence bu. Devam edelim. Bunda şeye bakacağız. Şu en üstte yazan 80, 84, 89, 89, 88'e. Onlar eğer aynıysa hıza bakacağız. O da aynıysa şuta bakacağız. Evet bakalım. Şimdi Diego Costa 87, 89, iki tane var. Godin'le Hazard ama Hazard daha iyi. Başladık bakalım. Bismillah. Saç daha iyi. Shaqiri geliyor, Shaqiri. Negredo, Alvaro Negredo. Forvet'e bakalım. 81 var. 3 tane Aduruz 2 çıktı. Kafam iyice karışacaktı. Aduruz'la Negredo bayağı uydular. <clears throat> Savunmaya geçtik. 84 Tremolnias. Batra geliyor. Batra. Tremolnias da biraz uyar. Aynı ligdeler. Şurayı tamamlamışız. 84'te Xabi Alonso. Xabi Alonso geldi. Batra'ya uyuyor. İspanyol. Javi Martinez. Sonra bayağı karıştı. Sağ kanat Walker. Tottenham'dan Walker. Yedekler ve kaleciye geçtik bakalım.
86, 86, De Gea ile Courtois'ya bakacağız. De Gea bakın 88. Courtois'ınki 84. Bakalım. Ters T'ye gelmek silesen ters T'ye daha iyi. Onu aldık. Burada 80, 80, 80, 81, 81. Garez önde. Korşinelli 83 Korşinelli. Oo, Pogba. Pogba geldi. Ben zaten yayın bitince direkt bu CM falan yazıyor. Yayını durduracağım bitmeden önce. Size yapacağım kadroyu ve göstereceğim. <clears throat> Ferreira 85. Buraya daha ileri çıktı yedekleri. İlk 11'e hiçbir şey çıkmadı doğru düzgün. Kane. Harry Kane. Evet. Lacazette. Vidal, Pepe, Jonas, Sterling. Bakalım hangisi daha çokmuş? Vidal. Vidal daha iyiymiş. <clears throat> 80, 80, 79, 79, 81. Raul Garcia. Garcia ha. Bilbao'ya mı gitmiş? Daha yeni görüyor. Atletico bitmiş yani. Kaleci geldi iki tane. Ama en çok Corrado tabii ki. Ananın ya, yanlış yaptım. Hızına baktım yanlışlıkla, özür dilerim. Coentrao. Monaco'dan. Drogba. Didier Drogba.
Ha, daha seçmemişiz Drogba'yı. Bakalım son. Aa, burada güzel bir şey gelse. Sergio Busquets. Ve ben yayın durduruyorum. Kadroyu ayarlıyorum seyirciler. Seyirciler dedim. Sayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Birazdan ben yayın açacağım. Kadroyu göstereceğim size. Ve evet arkadaşlar, kadromuz böyle oldu. Hızlı şu şeyler 82'ler falan. Onlar hangisi daha çoksa öyle yaptım. Mevkisi olmayanlar da böyle oldu. Aslında çok hızlılar var ama koyamadım. Bak mesela teste geldi 81, 81, 81, 81, 81, 86. Hepsi 80'lerde 81, 82, 80, 81, 84 mesela. Ama öbürlerinden daha çok mesela RB falan yok. Hep aynı, bakın 1, 2, 3 tane CM var. 1, 2 tane CB var. 2 tane forvet var. Yani çok karışık. Ve arkadaşlar yayınımız bu kadardı. Birkaç saat sonra yeni videom gelecek. Ben Furkan bu arada dedim. Emir Wolf Team çekti ama bir sorun oldu. Olmadı o Wolf Team. Bir sorun oldu yani, silinmiş. O yüzden bir şey olmadı ondan video. O yeni video çekecek. Introyu nasıl koyacağımızı öğreneceğiz. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerin, kanalımızda görüşürüz ben.